Şehrimizin özellikle Altınşehir bölgesinde ve şehrin dış çeperlerindeki yollarımızı sathi kaplamayla tamamlayacağız. Ee, kışın sürücülerimiz için, buradaki yaşayan vatandaşlarımız için güvenli, sağlıklı bir ulaşım sağlamayı hedefliyoruz. Önümüzdeki süreçte buraların altyapısı tamamlandığında buraları sıcak asfaltla da bu yollarımızı kaplamış olacağız. Bu hizmet için ta Sinop'tan Adıyaman'a ulaşan bir dosteli var. Metin Başkanımız sathi kaplama aracını bize yolladı. Adıyaman'dan Sinop'a kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz, selamlarımızı iletiyoruz. Deprem sonrasındaki dayanışma için tüm Sinop halkına, belediye başkanımıza, Adıyaman Belediye Başkanı olarak Adıyaman halkı adına teşekkür ediyoruz. Dayanışmayla kentimiz küllerinden yeniden doğuyor ve geleceğe umutla bakıyor. Bu süreçte bize destek olan tüm belediye başkanlarımıza, tüm kurumlarımıza hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Şehrimizin özellikle Altınşehir bölgesinde ve şehrin dış çeperlerindeki yollarımızı sathi kaplamayla tamamlayacağız. Ee, kışın sürücülerimiz için, buradaki yaşayan vatandaşlarımız için güvenli, sağlıklı bir ulaşım sağlamayı hedefliyoruz. Önümüzdeki süreçte buraların altyapısı tamamlandığında buraları sıcak asfaltla da bu yollarımızı kaplamış olacağız. Bu hizmet için ta Sinop'tan Adıyaman'a ulaşan bir dosteli var. Metin Başkanımız sathi kaplama aracını bize yolladı. Adıyaman'dan Sinop'a kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz, selamlarımızı iletiyoruz. Deprem sonrasındaki dayanışma için tüm Sinop halkına, belediye başkanımıza, Adıyaman Belediye Başkanı olarak Adıyaman halkı adına teşekkür ediyoruz. Dayanışmayla kentimiz küllerinden yeniden doğuyor ve geleceğe umutla bakıyor. Bu süreçte bize destek olan tüm belediye başkanlarımıza, tüm kurumlarımıza hepsine yürekten teşekkür ediyorum.